Sonra başladı değil mi ağrılar?
Evet, ondan sonra zaten 2 senedir hayatım ilaçlarla, ağrı kesicilerle devam ediyorum.
Yok, doğru bir şekilde yapılırsa doğru kişiler tarafından öyle bir şey olmaz. Öyle manuel terapiyle kimsenin belinin kaydığını duymadım daha.
Benim boyun fıtığım vardı, ameliyatlıydım. Siz tedavi etmiştiniz.
Evet.
Şu an çok iyiyim.
Çok çok.
Sizin sayenizde. Teşekkürler hocam.
Vurduğunda boynumdan ağrı başlıyor, omuzlar, sırt, bazen de başım ta göz kaşımın üstüne kadar geliyor.
Peki bunun sebebini ben size söyleyeyim mi? Yani şimdi şöyle, bu anlattığınız ağrı fıtık ağrısı falan değil. Fibromiyalji de değil.
Değil ya, fıtık yok zaten.
Yok, bu anlattığınız ağrı pelvik taban gerginliği.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Buyurun, sizi dinliyorum.
Şimdi ben 2 yıl önce doğum yaptım. Bir ağrılarım başladı. Normalinde bel fıtığı diye şüphelendik. Evet, fıtık varmış ama küçük.
Evet.
Ama küçük, çok aşırı ağrım vardı. İğnelerle falan ayakta durmaya çalıştım. Çünkü benim bebeğim vardı. Ona bakmak zorundaydım.
Hı hı.
Tekrar bir MR çekildi, tomografi çekildi.
Evet.
Tomografide L4 ve L5'te kemik erimesi dedi. Yaşım 32.
Peki sizin doğum nasıl oldu? Normal mi? Sezaryen mi?
Normal doğum yaptım.
Zor oldu mu doğum?
Üçüncü bebeğim. Efendim?
Doğum zor oldu mu? Doğum sırasında zorlandınız mı?
Tabii bayağı bir zorlandım.
Sonra başladı değil mi ağrılar?
Evet, ondan sonra zaten 2 senedir hayatım ilaçlarla, ağrı kesicilerle devam ediyorum.
Bacağınıza vuran bir ağrınız var mı?
Evet, bacaklarıma vuruyor, kalçalarıma vuruyor, kasıklarıma vuruyor ara ara.
Hmm. Yani MR sonucunda ne diyordu tam olarak?
MR sonucunda L4 ve L5'te kemik pütürleşmesi dedi bana.
Evet.
Erimesi, vida takılacak diyor bana, 4 tane vida, platin, ameliyat diyorlar. Ben de çok hani bebek ufak olunca çok ameliyata sıcak bakmıyorum.
Güç kaybınız yok değil mi?
Yok yok, güç kaybım yok.
İdrar kaçırma yok.
Yok, çok şükür.
Tamam, bu doğumlardan sonra bu tarz şeyler oluyor. Ağrılar oluyor. Size tavsiyem önce fizyoterapi, manuel terapi ve egzersiz denemeniz. Eğer bunlarla ağrılarınızdan kurtulabilirseniz ameliyat olmanıza gerek yok. Ki %98'de kurtulursunuz anlattığınız tabloda. Hangi şehirdesiniz?
Bana da İstanbul Güneşli Bağcılar'dayım ben.
Tamam, İstanbul'daysanız biz de yardımcı oluruz.
Bana da
Başka arkadaşlar da yardımcı olur. Nasıl isterseniz.
yok inşallah sizi takip ediyorum. Ben eşimle de görüştüm. Tam o esnada sizi konuşurken bağlandım. Ben de odaya kaçtım bebek durmuyor diye.
Allah bağışlasın bebeğinizi de.
Allah razı olsun hocam. Bana dediler ki belini kütletme ve manuel terapi falan yapma, belin kayar.
Yok, doğru bir şekilde yapılırsa doğru kişiler tarafından öyle bir şey olmaz. Öyle manuel terapiyle kimsenin belinin kaydığını duymadım daha.
O yüzden iyi ki sizinle görüştüm. Çok teşekkür ederim. İnşallah sizin yanınıza Fulya'ya gelmek isteriz.
Geçmiş olsun. İnşallah, inşallah. Geçmiş olsun.
Çok, çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Sağ olun.
Görüşmek üzere hocam.
Evet, sırayla alıyorum. Çiçek Hanım'ı alıyorum şimdi.
Zafer Hocam.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Daha önce ben size tedavi olmuştum.
Nerede?
Fulya'daki yerinize gelmiştim de benim boyun fıtığım vardı, ameliyatlıydım. Siz tedavi etmiştiniz.
Evet.
Şu an çok iyiyim.
Geçmiş olsun.
Sizin sayenizde teşekkürler hocam.
Çok.
Şu anda annemin sıkıntıları var. Onun için sizi görünce hemen bağlanmak istedim hocam.
Hı hı.
Olmadı.
Nesi var?
Şu an annem benim 80 yaşında.
Ama ihtiyar değilim.
<laughs> Daralma var.
79 biliyor oradan.
<laughs> 79 evet. <laughs> Kabullenmiyor ne de olsa.
Evet.
Daralma dediler omurilikte. Bir de şey hocam, küçük küçük fıtıklar var ama hani ve bel kaymanı da var teyze dediler.
Hı hı.
Hani senin ameliyatlık bu yaştan sonra ameliyat biraz zor dediler. Şeye götürdüm hocam. Algoloji bölümüne götürdüm. Şu an ağrı ilaçlarıyla tedavi ediliyor.
Evet.
Ama tabii ki halen biraz önce bir bayanın anlattığı gibi ağrı yok ama sol tarafında bacağa vuran acıları var. Acısı var yani.
Kasıklarıma vuruyor.
Kasıklarına vuruyor hocam.
İki kasa birden mi vuruyor?
Hayır, sol tarafı.
Peki
Sol
Sol tarafı.
böyle sırt üstü yatırdığınızda sol kalçayı aldığınızda böyle karnına doğru götürebiliyor musunuz?
tarafı
Ona bir bakar mısınız?
götürüyorum.
Evet götürüyor hocam. Şey yok hani böyle karıncalanma falan yok ama bacağa vuran bir ağrı var değil mi? Aşağıya ayakta karıncalanma falan yok.
Benim çok kötü.
Beli kötü. Devamlı sıcak tutuyoruz belini. Yürüyüşleri yapıyoruz ama eve geldiğinde biraz yorulmuş oluyor. Yürümeyi, sporu seven bir insan ama bunu da kabullenmesi biraz zor hocam.
Aşağı çömelemiyorum.
Aşağı çömeltmiyorum zaten. Hani bir şey düşürdüğün zaman asla eğilerek almayacaksın diyorum.
Alamıyorum zaten. Eğilemiyorum. Çok acıyor.
Eğilemiyor zaten. Evet, acısı var. Yani ağrıdan ziyade çok acısı var hocam. Bununla manuel terapi yapılabilir mi?
Evet.
Ne önerirsiniz siz?
Yani bu yaşta çok öyle ters hareketler yapmayız.
Ben Beylikdüzü'nde oturuyorum. Bir cerrahidir.
Fizyoterapist dikkatli bir şekilde şey yapabilir.
Anladım. Aslında ben sizin görmenizi arzu ederdim ama
Ben geliyorum Beylikdüzü'ne. Aralıkta geleceğim.
Ha,
Aralıkta tamam,
Hı?
tamam, ben beklerim.
tamam. O zaman ben şubenizi arayayım bir görüşelim sizle olmaz mı?
Olur.
Yani peki yapılabilir mi? Tedavisi olabilir mi terapiyle?
Yani tabii ki olur. Yardımcı oluruz.
Tamam hocam, tamam. Arayacağım. Teşekkür ediyorum.
Ağlıyorum hocam.
Geçmiş olsun. Görüşürüz.
Teşekkürler hocam.
Acımasından ağlıyorum.
Sağ olun hocam.
Gözlerimden akıyor yaşlar.
Hoşça kalın.
Çok acıyor.
İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Tamam.
Sağ olun.
Merhaba.
Ankara'da yaşıyorum hocam ben. Yaklaşık bir 10-12 sene önce. Boynumda bayağı bir ağrı
Evet, buyurun.
Sağa sola çeviremiyordum.
Evet.
Sonra fizik tedavi gördüm. Biraz daha iyi oldu. Ağrılarım geçmişti. Ama tabii sık sık böyle ani hareket yaptığımda veya ani sinirlenmede veya böyle soğuk vurduğunda boynumdan ağrı başlıyor.
Evet.
Omuzlar, sırt, bazen de başım ta göz kaşımın üstüne kadar geliyor.
Zorladınız mı kendinizi peki? O ağrı ilk başladığında stresli miydiniz?
13-14 sene olmuştur.
13-14 sene oldu. Olmadan önce bir stres ya da bir üzüntü yaşadınız mı? Hatırlıyor musunuz?
Evet, stresli bir hayat vardı. Sinirleniyordum ara ara.
Hatırlıyor musunuz?
İş yerinde bayağı bir stresliydim.
Yani sizinki yıllar önce olmuş, o büyük ihtimal o anki gerginlikle başlamış. Kaslara ve eklemlere çalışmak lazım ama romatizmayı da bir sorgulayalım. Var mı yok mu? Ona göre bir tedavi programı düşünülebilir.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ben bir şey sormak istiyorum. Ben 18 yaşında hastaneye gittiğimde nöroloji bölümünden beyin ve sinir cerrahisi ikisini bir arada gördüm.
Hı hı.
Yalnız 18 yaşında başlayan bende fibromiyalji, fibromiyalji mi, fibromiyalji mi bunun teşhisi kondu.
Evet.
Ama ben uzun senelerdir kabrolla, kas gevşetici, ağrı kesici, dikloron vesaire bunlarla geçiştirmeye, anlık çözümler üretmeye çalışıyorum. Bunun için yapabileceğimiz kalıcı bir çözüm ya da önerim
Evet. En büyük şikayetiniz bir numaralı söyler misiniz bana? Bir numaralı şikayetiniz.
bel, bel ortası.
Bel. Peki belin tam ortası mı ağrıyor, kemer şeklinde mi?
Evet doğrudur. Yani dinlenmeyle ya da vesaireyle değil, dinlendikçe artan bir ağrı ve bunlarda da kesinlikle sadece kas gevşeticiler böyle ayda bir kere dikloron muskoril karıştırılıp vurulursa bir 10-15 gün rahatlama sağlar.
Ve aldığınız hiçbir tedaviyle rahatlamıyor değil mi? Peki bunun sebebini ben size söyleyeyim mi?
Hı hı.
Siz stresli misiniz?
Yani çok stres değil aslında rahat görünen ama şey daha çok çözüm odaklı biriyim. Hani stres yerine çözümü sağlamaya çalışıyorum.
Hı hı. Yani şimdi şöyle, bu anlattığınız ağrı fıtık ağrısı falan değil. Fibromiyalji de değil.
Değil ya fıtık yok zaten.
Yok, bu anlattığınız ağrı pelvik taban gerginliği. Pelvik taban gerginliği genelde diş sıkmayla beraber görülür. Diş sıkmanıza ve pelvik taban kaslarınıza baktırmanızı tavsiye ederim.
Hı hı.
Bunu ikisini çözerseniz rahatlarsınız. Mesela şimdi YouTube'a girip pelvik taban gerginliğini gevşetmek için egzersizler yazın. Onları yapın.
Hı hı.
Ağrınız eğer hafifliyorsa gerçekten bununla alakalı olabilir. O yüzden aldığınız tedaviler işe yaramıyor.
Ya şöyle diş sıkmada haklı olabilirsiniz. Çünkü bütün özellikle üst ve arka dişlerimi bundan kaynaklı kaybettim. Ve şu an 29 yaşındayım.
Hı hı.
Bunun farkında olmadan yapıyorum sanırım. Ya çünkü sıktığımın ben de farkında değilim.
Hı hı. Evet. Bu işte hep diş sıkma için de özellikle şu lazım. Gece plağı yapılıyor. Botokslar falan kalıcı çözüm olmuyor. Yine postür düzeltici egzersizler yapılıyor. Bunları yapmanızı tavsiye ederim.
Anladım. Peki çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Öneriniz İyi günler.
Görüşürüz.